Şimdi gençliğin yok olduğu bir dönemdeyiz maalesef. Her yer uyuşturucu batağında. İnsanlar, anneler, babalar maalesef geç öğreniyor bunu. Ama tabii ki annelere çok iş düşüyor bu konuda. Sonra babalar duyar. Biz Kızılelma Derneği'ni kurduk bunun için. Gençlere sahip çıkmak için Kızılelma Derneği'ni kurduk. Hedef Kızılelma dedik ve uyuşturucuya savaş açtık biz. Burada bütün yetkilileri toplayıp bir araya güzel bir toplantı yaptık. Ne değişti? Bazı şeyler değişti ama tabii yeterli değil. 6 ay sonra bir şafak operasyonu geldi. Bunun için biz yetkililere buradan bir daha teşekkür ederiz. Gençlere sahip çıkmaya devam edeceğiz. Gençlerimize, kızlarımıza, genç sporcularımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Şunu söyledim ben şurada meydanda. Artık şerefsizler kadar şereflilerin de sesi çıkması lazım bu konuda. Şimdi Necati Kurnaz'a gelince biz geçen gün bir sosyal medyada bir yazı paylaştık. Maalesef biz dernek başkanları, tabii ben Büyük Birlik Partisi ilçe başkanıydım burada, istifa ettim. Necati Kurnaz'ı biz dernek başkanları, muhtarlar tabii ki sahip çıkıyoruz ama maalesef Kemal Paşa siyaseti, siyasetçiler bu adama sahip çıkmıyor. Ve Kemal Paşa'nın tanıtımında üst seviyede bir tanıtım yapıyor. Ulusal kanallarda Kemal Paşa'yı tanıtıyor, köyleri tanıtıyor. Bakın şurada bir tane siyasi parti yok şu anda. Şurada protokolde göremiyorum ben, var mı? Yok. Ama başka bir şey olsa hepsi burada olur. Yani güzel şeylerde maalesef biz olmuyoruz ama dangur dungur şeylerde şu meydan dolar. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Biz Necati Kurnaz'a sahip çıkmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Sayın Başkan, salmıyoruz. Plaketini vermek üzere Alpagut Dernek Başkan Yardımcım Ali Filiz. Alkışlarla sahneye davet ediyorum. Plaketler şunun içindir. Maddi değeri yoktur ama her gün insan yorulur. Eve gittiği zaman sıkılır. Bazen canı. İşte onları gördüğü zaman insanlar ne yapıyor biliyor musun? Motive oluyorlar. İşte onun için diyoruz başkan. Duygularını alalım.
Gecemize değer veren herkese teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum. Hüseyin arkadaşımıza da teşekkür ederim. Plaketini sunuyorum.
Çekiyorlar buradan. Evet, gecemiz devam ediyor. Neredeydik? Öğrendik mi? Alpagut Dilaverleri Galası. Alkışları duyalım. Şimdi Dünya Göçebe Oyunları serbest okçuluk dalında birinci var aramızda. Ayşegül Demirbağ.